Kripto para piyasasında çok ciddi anlamda yükseleceğini düşündüğüm bir proje buldum. Bu proje herhangi bir borsada yok şu an. Herhangi bir listelenme almadı. yirmi beş Mart tarihinde Gate borsası, M E X C borsası, onun dışında, e, O K X borsası vesaire birçok borsada listelenme kararı aldı. Bu proje iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarından beri kendini geliştiriyor. Kendi blockchain ağı olsun, scan ağı olsun, wallet cüzdanı olsun, birçok vesaire vesaire birçok alanda kendini geliştiriyor ve büyük bir destekçi kitlesi var. Çok ciddi anlamda yükseleceğini düşünüyorum. elli kat mı olur, yirmi kat mı olur, yüz kat mı olur, belki daha fazla olur. Venom Token ismini şuraya yazıyorum. Venom Token'ı araştırın. Venom Token çok ciddi anlamda yükselebilir. Ee, ben bildiğiniz gibi alım yaptı ve alım yapacağı bütün projeleri paylaşan biriyim. Ee, bunu ilerleyen süreçte birlikte takip edeceğiz. Ne kadar yükseldiğini, eğer ki, e, çok ciddi anlamda yükseliş sağlarsa bunun dışında bir proje daha araştıracağım. Çünkü şu an odaklandığım tek proje Venom. Venom Token'dan çok ciddi anlamda yükseliş bekliyorum. Umarım beklediğim, e, beklentilerim olumlu şekilde sonuçlanır ve çok ciddi anlamda kazançlar sağlarım. yirmi beş Mart tarihinde alımları yapabilirsiniz. O K X borsası, Gate borsası, M E X C borsası bildiğim şu an üç büyük borsa. Bunun dışında farklı borsalarda da illaki listelenecektir. Bunun gibi farklı projeleri de takip etmek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Profilimden Telegram kanal linkinden katılım yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.